Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 4 Mayıs 2024 ve sizinle bir Bitcoin piyasa analiz videosuyla daha karşınızdayım. Şu an çok fazla soru alıyorum. Herkesin aklında tek soru var biliyorum. Nedir hocam o soru? O soru şu. Hocam döndük mü? Hocam piyasa yükselecek mi? Düşüş buraya kadar mıydı? Evet arkadaşlar, şimdi bunu anlamamız için gerekli veriler var. Bakacağımız veriler var. Onlara bakacağız ve birlikte yorumlayacağız. Şimdi bakın, biliyorsunuz ben 30 Mayıs'ta bir video çekmiştim. Hatta şöyle görsel de paylaşmıştım grupta. Demiştim ki bana göre burada 60 bin dolara aşağı kıracağız. Mayıs'ın ilk iki haftası 57K'lara 53K bölgelerine bir fake kırılım göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi fake kırılım geldi. Daha sonrasında herkes bull flag bozuldu. 30K gelecek, 40K gelecek, 50K diyecek şeklinde ki bunlar da gördüğünüz piyasada eminim. Herkes paylaşmaya başladı. Sonra fiyat tekrar kendini yukarı atacak. Daha sonrasında eğer ikinci bir retest yapmak isterse, yani tekrar içeri çekmek isterse piyasa insanları, belki Mayıs'ın işte son haftaları veya 3. haftası veya Haziran ilk haftası, artık yani önümüzdeki 2-3 hafta sonra belki bir daha tekrardan 53.000 52.000 dolar bölgelerini deneyip oradan benim hedefim 90.000 dolar bölgesi dedim. Şu an ikinci aşamayı yaşıyoruz. Peki hocam bu yükseliş bu aşağıdaki F2 verebilir mi? Yoksa buradan direkt uçacak mıyız? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bakın hemen onu gelip verilere bakalım. Şimdi Bitcoin'de haftadaki destek dirençlerimizi konuşmuştuk. Demiştik ki burada 72.000 doların direnç olduğunu ve buradan geri çekilmesinde beklediğimiz bölgenin 56.000 dolar bölgesi olduğunu ve oradan fiyatın tepki alacağını söylemiştik. Ve nokta atışı olarak bakın grafiğimizde gördüğünüz gibi ne yaptı? Tepkisini aldı ve buradan değerlendirenler için %10'luk bir kar verdi Bitcoin. Ben de bu 57.000 dolara geldiğinde zaten grupta P&L'imi paylaştım. Dedim ki arkadaşlar ben artık 57.000 dolar bölgesinden ne yapıyorum? Karımı alıyorum. Niye short karımı alıyorum dedim. Çünkü oradan ben fiyatın sekmesini bekliyordum ve ne yaptım oradan? Kar alımımı gerçekleştirdim. Bakın burada da görüyorsunuz. Bakın 64.300'den açtığımız short'u 57.000 dolarda hedefim geldi dedim ve artık burada short'umu %60, %70'ini kapattım. Şimdi bekliyorum. Neyi bekliyorum hocam? Peki neyi bekliyorsunuz? Piyasanın döndüğünü nasıl anlayabiliriz? Hemen gelin onunla ilgili bakmamız gereken veriyi, hep konuştuğumuz veri. Neydi bu veri arkadaşlar? Total verisi. Neydi total? Total bize marketin toplam piyasa değerini veriyordu bakın. Marketin toplam piyasa değeri. Peki hocam niye bu kadar önemli bu total? Çünkü bakın ben size 15 Mayıs'ta, şey 15 Nisan'da pardon. 15 Nisan'da buraya aşağı kırdığımda ben ne dedim? Dedim ki arkadaşlar bakın. Biz artık bu 2.4 trilyon bölgesinin altında hafta kapattık ve önümüzdeki 2 hafta boyunca, 3 hafta boyunca düşüş yaşanabilir dedim ve 15 Nisan'dan bu yana biz ne yaptık? Düşüş yaşadık. Bakın düşüşlere dikkatinizi çekmek istiyorum. Fiyat dümdüz düşmüyor bakın. Düşüyor çıkıyor, düşüyor çıkıyor ve şu an an itibariyle biz yine bakın 2 trilyon bölgesinden çok sert bir tepki alarak %10 çıktık ve şu anda 2.3 trilyon bölgesindeyiz. Peki hocam gerçekten döndük ya da döndüğümüzü onaylayacak veri nedir bizim için? Döndüğümüzü onaylayacak veri bakın total kısmında şudur.
Haftalarca aynı cümleyi kurdum size. 2.4 trilyon bölgesini burada kaybedersek düşüş, kaybetmezsek yükseliş demiştim. Burada ne yazık ki İran Savaşı ile birlikte şu güçlü desteğimizi kaybettik. Çünkü böyle güçlü destekleri normalde kıramıyorlar arkadaşlar. Yani bu güçlü desteği kırması için adamların bir habere ihtiyacı var. Yani bir FOMO yaratması gerekiyor. O FOMO'yu nasıl yarattı? O korkuyu nasıl yarattılar? Savaş haberiyle. Savaş haberi sonrası ne oldu? Geldi. Buradan 2.4 trilyonu kırdı ve retest yaptı ve orada dedim ki arkadaşlar evet piyasa düşmüş olabilir. Her şey çok düştü ama buradan da düşebiliriz. Niye? Çünkü total dirençte ve totalin 2.4 trilyon üstünde hafta kapatmadığı sürece pozitif trend geri döndü diyemeyiz. Şu an neredeyiz? 2.3. Hocam ne zaman pozitif trend başladı diyeceksiniz. Bakın üstüne fitilden bahsetmiyorum. Total geldi buradan %5, %6 çıktı, 2.4'ün üstüne geldi. Ama ve lakin bakın günlük 4 saatlikten bahsetmiyorum. Geldi ve şöyle bir mum bıraktı haftalıkta ki bırakırsa ben yine güncellemesini yapacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar 2.4 trilyon üstünde haftalık bir kapanış geldi. Artık rahatız diye. Orada diyeceğim ki bakın 2.4'ün üstünde geldiği zaman tamam. Piyasanın döndüğünü söyleyebiliriz. Şu an yine dirençteyiz. Bakın. Bakın burada görüyor musunuz? Destekten defalarca kez sekiyor, sekiyor, sekiyor. Şimdi burada da tekrar dirence gelip tekrar sekebilir aşağıya. Yani bunun sekmeyeceğiyle ilgili kimse hocam buraya kırıp %100 kırıp geçecek veya kimse hocam bu dirençten %100 dönecek diyemez. Ama şurada gerçeklik var. Burası çok önemli bir direnç. O nedenle burayı kırmadığı sürece uçacağız da diyemeyiz. Bakın. Uçacağız, kaçacağız da diyemeyiz. Burada fiyatın retest yaptığı yere gelmeden de ben arkadaşlar düşüş bitti diyemem. Yani iki ihtimal var. Ya 2.4 trilyon, 2.4 trilyon üstünde hafta kapatacağız. Biz pozitif izleyeceğiz veya buradan tekrar redleyecek gelecek ve bu destek bölgesine işte 1.9 trilyona, 1.8 trilyon bölgesine veya tam 2 trilyon bölgesine orada diyeceğiz ki tamam artık düşüş serüveni bitti. Mayıs sonundan, Haziran başından sonra kafamız rahat diyebiliriz. O nedenle şu an benim takibimde bu bölge var. Ne yapacaksın hocam? Ben malımı aldım zaten 57 bin dolar düşünde biraz daha. En son alımı buraya bekletiyordum. Gelirse oradan da alacağım. Nasıl yapacağım? Yapacağım olay şu. 2.4'ün üstünde hafta mı kapattık? Elimde kalan nakitleri burada artık devreye sokacağım. Son beklettiğim nakitleri kapatmadık mı? Buraya mı geldik? Burada devreye sokacağım. Yani 1.9 trilyon bölgesinde. Her zaman kademeli alım bizim için üzmez, bizi sevindirir. Niye? Düşerse elinde paran olur, çıkarsa da malda olursun. Her türlü sevinirsin. Ben verilere bakarım. Kimsenin lafına bakmam. Verileri de açık açık söylerim. Kimseyi de FOMO'ya kaptırmam. Buradan uçuyoruz da demem kırmadan. Buradan kesinlikle düşeceğiz de demem. Direnç var. Direnci takip edeceğiz. Kırılımlarına göre veya desteğe gelmesine göre size ne yapacağım? Yine ben güncellemesini yapacağım. Hemen geçelim diğer grafiğimize, dolar dominansa. Bakın dolar dominansla ilgili şu parabolik trendimizi göstermiştim size. Ne demiştim? Demiştim ki bakın bu parabolik trendimizde şöyle bir durum var bakın.
Neydi hocam bu parabolik trenddeki durum? Bakın burada sene kaç burası? Sene 2020'den gelen bakın şu parabolik trendin nasıl direnç olarak çalıştığını görüyor musunuz? Aynı şekilde bu trend bakın burada destek olarak çalışıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın her şey somut. Ve buraya geldiği anda bir paylaşım yapmıştım. %5.20'ye. Artık burası bizim için tepe olabilir. 5.20'den ben geri çekilmesini bekliyorum ilk aşamada demiştim ve fiyat oradan bakın dolar dominans aşağı çekildi. Şimdi dolar dominansın aşağı düşmesi ne anlama geliyor? Yeni izleyenler kişiler için söylüyorum. Dolar dominans düşüyorsa piyasa ne yapıyor? Yükseliyor. Yani biz bunun düşerek devam etmesini istiyoruz. Bakın burada da düştüğü sürede biz bir rally yaşadık. Yine böyle bir düşüş yaparsa yine bir rally yaşarız piyasada. Peki hocam şu ikinci kısım ne? Bakın ikinci kısımda şu yukarıdan gelen yani sene yine 2020'den gelen bakın şöyle bir parabolik trendimiz var. Bakın burada direnç, direnç, direnç olarak çalışıyor ve daha biz buranın retestini yapmadık. Şimdi o isterse bakın isterse en kötü senaryo söylüyorum. Buradan gelip diyelim ki Haziran başında %6 bölgelerine %6.30 bölgelerine retest etti. Benim için orası dibin dibidir. Orada Bitcoin fiyatını ben büyük ihtimalle gelirse orada işte 52 binlerde 50 binlerde görürüm. Oradan direkt longumu ne yaparım? Abanırım. Ama orayı büyük ihtimalle vermeyecekler gibi. Niye vermeyecekler? Çoğunlukla piyasa dibi insanlara vermek istemez. Yani şu an herkes orayı beklediği için orayı vermeyip direkt buradan piyasayı rally'yi başlatabilir veya biraz daha oyalatıp öyle de başlatabilir. O nedenle şurada diyorlar ya hocam işte grafiği göstermek istiyorum dolar dominansın şu büyük grafiği. Bakın 2018'den gelen trendimiz kırıldı dedim burada. Ve bu trendin retesti gerçekleşmek üzere dedik. Ve bakın şurada geldi. Hem o parabolik trendlerin hem de bakın buradan gelen trendin retestinden bakın nokta atışı dönüşü görüyor musunuz? Nokta atışı. Fiyat geri, dolar dominans geri çekildi. Şimdi ben dedim ki burada çıkıp şunu söyledim. Bakın yapacağınız şey çok basit. %50 burada alın artık %60. Buraya gelirse geri kalan malınızı alırsınız, arkanıza yaslanırsınız. Fakat piyasada şunu görüyorum. 57 bin dolara düşmüşüz. Adam diyor ki battık, bittik, biteceğiz hocam. Batıyoruz hocam diyor. Artık piyasa yükselmeyecek. Ayıya girdik diyen insanları görüyorum ve gerçekten gülüyorum. Arkadaşlar bakın ayıya girdik dememiz için bu dolar dominansın gelip tekrardan buranın üstüne atıp yükseliş trendine devam etmesi gerekiyor. Bakın burada bir düşen trend var. Dolar dominans düştükçe biz boğa piyasası yaşarız. Tabii ki de dümdüz düşmeyecek. Bakın düşerken nasıl düşüyor? Şöyle düşüyor. Yani bu ara yükselişler bize mini ayı dediğimiz bu düzeltme dediğimiz kısımları yaratıyor. O nedenle burada benim herhangi bir korkum yok. Hatta tam tersi keşke dedim buraya da vursaydı daha dipten daha çok mal toplama fırsatı verseydi bana diye düşünüyordum ve paylaşım yapıyordum. Ama işte böyle piyasayı spekülatif edip işte millete battık bittik deyip ne yazık ki millete zararına sattırıp veya belki şorta sokup bugün 57 bin dolardan millete 56 binden işte 50 bin geliyor, 40 bin geliyor, şorta girin diyen adamların şu anda %10 zararda olduğunu görüyorsunuz.
O nedenle arkadaşlar FOMO'ya kapılmayın bakın. FOMO'ya kapılacak hiçbir durum yok. Yapacağımız şey belli. Total grafiğini takip edeceğiz. Beni takip edeceksiniz. Ben kırılımlarda veya desteklerde güncellemesini yapacağım. Yine dolar dominans grafiğinde iki bölgemiz var dedim. Bakın bu hafta buraya geldik artık. Belki önümüzdeki hafta tekrardan gelebilir oraya. Hiç sıkıntı yok. Geldi mi? Biz bu iki bölgeden malımızı toplayacağız. Uzun vade bakacaksınız. Bakın burada belki 3 ay takılsın. Belki 1 ay takılsın. Hiç önemli değil. Bu bir düşen bir, yani bir 2018'den gelen yükselen trendimizi aşağı kırmış mı? Kırmış. Retestine gidiyor mu? Gidiyor. Artık burada önümüzdeki aylarda bizim bekleyeceğimiz olay bu düşen trendin devam etmesidir. Dolar dominans düşen trende başladıysa piyasa neye girer? Rally'e girer. Onun dışında dolar dominansı söyledik, totali söyledik. Total 3 ile ilgili bir graf söylemem gereken bir şey var mı? Ona bakayım. Bakın Total 3 ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. Bakın bu da çok güzel. Nedir hocam? Total 3. Herkesin ilk sorduğu soru şu oluyor. Hocam altcoin'ler ne zaman yükselecek? Hocam altcoin'lere ne zaman girelim? Bu altcoin'ler ne zaman toparlamaya başlayacak? Bakın arkadaşlar Total için, yani Total 3 için hatırlarsanız ben 800 bin dolar bölgesinde burada defalarca kez uyarı yapmıştım. Mini ayı yaşanabilir, mini ayı yaşanabilir diye. Hatta altcoin'ler için bu bölgeyi 3 kere biz retest ettik. Niye? Bakın buradan gelen parabolik trend var. Hem de bakın burada Total 3'te şunu göstermek istiyorum. Bakın şu kısımda yazmıştık, hatırlıyor musunuz? Altcoin'ler red yer düşer diye. Şu bölgenin önemini defalarca kez bahsetmiştik. Burada satmış, burada söylemiştik, burada söylemiştik. Takip eden arkadaşlar hatırlar. Nakite geçtiğimiz kısımlar bunlar bizim. O nedenle şimdi Total 3'te düştü diyelim hocam. Nereye kadar düşebilir? Bakın parabolik trendimizin, bakın hem şuradan gelen, hem şuradan gelen, hem de buradan gelen trendlerimizin bakın kesişim noktası tam olarak 550 bin bölgesine denk geliyor. Yani 550 bin bölgesine gelirse, bakın 550 bin bölgesine diyelim ki önümüzdeki 1-2 hafta sonra geldi buraya. Ben artık altcoin sepetimin son alımlarını da burada yaparım ve bu şu şekilde parabolik bir yükselişle altcoin'lerin artık yükseliş trendine başlamasını düşünüyorum. Ne zaman altcoin'ler için hocam düşüş trendini düşünürsünüz? Ne zaman altcoin'lerin artık sıkıntıya girdiğini düşünürsünüz derseniz de bu gelir buraya aşağı kırar sert bir şekilde. Hafta kapatır. O zaman derim ki evet, bir sıkıntı yaşıyoruz. Altcoin'lerde bir düşen trend başladı ve bu trend işte örnek veriyorum şuradaki destek bölgemize kadar. Yani nereye kadar? Örnek veriyorum işte bir sonraki desteğimize kadar 400 bin liraya kadar ne yapabilir? Gidebiliriz deriz. Fakat şimdi biz burada daha destek kırılmamışken gelip burayı aşağı kıracak, oradan oraya gidecek demenin hiçbir anlamı yok. Tam tersi daha burayı tam retest bile etmemiş. Gerçi şurada ufak temaslar olmuş, yaklaşmış. Hani gelirse buraya benim artık orası güzel bir sepet yeri olacağını düşünüyorum. Hiç almamış kişiler için veya ekleme yapmak isteyen kişiler için. Burası da çok güzel bir yer. Sonuçta orası arasında %10 falan var. Aldığın coin biraz daha aşağıdan düşer hocam sıkıntı yok diyorsan hiçbir problem yok zaten. Uzun vadeciysen hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum bu noktada.
Yani bu fiyatları ne yapacağız? Takip edeceğiz. Herhangi bir problem olup olmadığına göre size ne yapacağım ben? Güncellemesini yapacağım. Bakın bir de şurada son olarak şunu göstermek istiyorum. Totalle ilgili şöyle bir grafik çizmiştik günlükte. Hatırlıyor musunuz? Üçgen çizmiştik ve burada 2.4 trilyondan geri çekilmişti. Bakın bu üçgen halen devam ediyor ve bu üçgenin hedefi aslında tam kırdığı yerden aldığımız zaman, bakın retest ettiği yerden 2 trilyon 1.9 trilyona geliyor. Orayı daha retest etmedik, etmek zorunda da değil. Direkt gelip buradan bu üçgeni yukarı kırıp da gidebilir direkt 3 trilyon hedefine veya önümüzdeki haftalarda gelip burayı retest edip oradan sonra rallisini başlatabilir. İki duruma da ben karşı hazırlıklıyım. İki durumu da bekliyorum. Hangisi gerçekleşirse ona göre eklemelerimi yapacağım. Acele etmem, FOMOlanmam, gerektiği yerde işlemimi alır, sakin sakin beklerim. Size de aynı şeyi öneriyorum. Şimdi size sorum geliyor. Sizin düşünceleriniz ne arkadaşlar? Sizce dolar dominans son kez %6 bölgelerini gerçekten retest edebilir mi? Veya bakın bugün bir challenge başlattım. O challenge'ı da göstermek istiyorum. Bakın Bitcoin'in şöyle parabolik grafiğini görüyorsunuz. Şimdi bu parabolik grafikte bakın bu 72.000 dolar bölgesi direnç gördüğünüz gibi ve şu an o dirençten biz red dedik, geri çekiliyoruz. Bakın geri çekiliyoruz. Aşağı doğru fiyat ilerliyor ve bakın şurada bir yeşil bölge var, görüyor musunuz? Şunu göstermek gerekiyor. Bakın alarmlarım var burada duruyor, dip geldi diye. Neresi hocam orası? İşte 52.000 dolar, 50.000 48.000 dolar arasındaki şu bölge. Yani ben buraya şöyle bakıyorum. Fitillerin ucunu bilemeyeceğim için şöyle bakıyorum. Bura geldiği zaman eğer gelirse bakın. Mesela nereye denk geliyor burası? Haziran'ın ilk haftası, ikinci haftasına falan denk geliyor. Oraya gelirse ben bugün bir challenge paylaştım bakın burada. Eğer oraya gelirse ben oradan bakın 1 milyon TL'lik bir long açacağım. Ve bunu da herkese açık şekilde paylaşacağım. Ve oradan hedefime kadar 90 bin dolara kadar tutacağım. Ve orada işte 600 bin TL, 500 bin TL karla elimdeki malı satacağım ve gerçekleşirse bu ihtimal, bunu da oradan kazandığım paranın bir miktarıyla da sizlere çekiliş yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bura gelir mi? Buradan bizim longumuzu alır mı? Son artık piyasada zaten şu an %80 burada maldayım. Son %20'lik kısmı buraya beklettim. Bir challenge olsun diye. Son bir vuruş için böyle son kurşunu buraya beklettim. Buranın aşağısına fitiller bile gelse ben bu bölgenin altında haftalık kapanış görmediğim sürece ayı değil tam tersi bakın şöyle bir yükseliş trendinde olduğumuzu düşünüyorum. Bunu da tarihe not olarak koyuyorum. Önümüzdeki haftalarda Haziran'ın başında falan Haziran'ın ilk haftası veya ikinci haftası sizce o bölge gelir mi? Oradan long emrimizi alır mı ve oradan hedefimiz gerçekleşir mi? Yoksa sizin beklentileriniz neler? Direkt artık buradan uçup, bakın direkt buradan uçup mu tekrar bu yeşil trendimizi deneriz?
Veya bu şekilde bir hareket yaparak yükselip inip yükselip inip Haziran'ın ilk haftası bu 52.000 dolar bölgesini bize piyasa verebilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben her zaman sizlerle gerçek verilerle, somut verilerle karşınızda olacağım. Bu şekilde videoları beğeniyor musunuz? Onu da sizlere sormak istiyorum. Her şeyi ispatlarıyla, destek dirençleri göstererek anlatıyorum. Her şey bende somut. Hiçbir şekilde kendi yorumumu katmıyorum. Yani yorumumu derken duygusal davranmıyorum. Yani ben buradan mal aldım, bence yükselecek demiyorum. İnşallah yükselir de demiyorum. Veya ben hiç mal almadım, inşallah düşer de demiyorum. Görünen grafik neyse size onu anlatıyorum ve işin içine duygumu katmadan somut şekilde anlatmaya çalışıyorum. Burada da siz de beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenebilir veya videolarımdan haberdar olmayan kişilerle, arkadaşlarınızla videolarımı, sayfamı paylaşabilirsiniz. Onları da haberdar edebilirsiniz. Videoları beğenerek, kanala abone olarak da beni desteklemiş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.